Oğlum ne oldu lan? Ben
Bir sağa gittim, bir sola gittim. Ortaya sağa sola vurdum.
oğlum havada kaldım ben ya.
Silah ver, silah ver, silah ver, silah ver. Abi silah vermedi ya.
Burada biri var.
Marked a location.
Aşağıya dikkat, yaklaşmaya çalışabilirler.
Lan Onur hiçbir şey bırakmadın bana.
Yok ki abi bende silah. V S S ile M dört A bir var.
Baba baba.
Şuradan ses geliyor.
Bir baygınları var.
Bravo.
Marked a location. Watch out!
O bot değil ha.
Watch out!
Şu bot değil.
Baygınları var ha evde.
Ş-
Şuraya geçti iki kişi.
Watch out!
Şuna fokuslanın abi bak. Şurada adam var. Yerde.
Abi açık açık sıkın.
Marked a location.
Nereye gitti lan o?
Bunun arkasına geçecek.
Watch out!
Gördüm gördüm.
Bot o ya, bot bot. Bot o bot.
Bottur bu.
Ulan bana nereden sıktı o?
Burada.
Mermim yok, dışarı çıkıyorum.
Enemies ahead!
Sıkıştım.
Aşağı düştüm ya.
Göremiyorum o yavşağı.
Ben karşıya geçtim abi.
Şurada var.
Bana bir, biri şuradan bir yerden sıktı.
Enemies ahead!
Hani
Abi şurada, şurada işaretledim yerde.
Mermi bakıyorum, mermim yok.
Şurada şu gri evin içinde.
Enemies ahead!
gördüm.
Şu tam gri evin içinde.
Enemies ahead!
O kaçacak yer arıyor.
Aynen. Orada iki kişi olabilir ama dikkat edin.
Bir saniye. Şuradan bir mermi çekeyim. Çekemedim.
Yedi benden bayağı.
Onur yakın mısın bana?
Nerede kanka?
Dur kanka ben açı alıyorum çıkamasınlar diye.
Info var mı?
Arkaya geçti, arkaya geçti. Evden çıktı kanka. Şunun arkasında falan.
Enemies ahead!
Ha yok, burada, burada, burada. Bunun arkasında.
Enemies ahead!
Abi basalım bunları ya.
Yok.
Geldi.
Ama A K var ipnede ya.
Bomba atabilir miyim buradan oraya?
Kırmızı mı sarı mı?
Kanka burada, bunun arkasında galiba.
Enemies ahead!
Bayıldı.
Ben basıyorum.
Raşla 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 abi bas.
Bomba atıyorum oraya, dikkat edin. Buraya bomba attım.
Enemies ahead!
Gökhan bunun arkada.
Enemies ahead!
Bomba var, dikkat edin.
Abi canımız yok.
Nerede abi adam?
Ay geldi yan. Ya.
Lan burada adam var.
Ses var.
Soldan girdim, sağa girdi, sağdan girdim, sola girdi lan.
En son geldiğim patladı.
Yakalanmış oynadım resmen var ya.
En son
Biri daha geliyor. Ne var? Ne?
Adam gider ayak mate'i bitirdi.
Geliyorsunuz beyler.
Ben aşağıda yakınım.
kaldırdı arkadaşını.
Bir baygınlar var da. Onlar molotof hak etti.
Bittiler abi.
Bittiler mi? Kaldırmış mı baygınını? Yok, geldi leş.
Yok, leş geldi bana direkt de.
Yok zaten yanacakmış ama. <laughs>
Aynen.
Oo, A V M.
Ciddi mi?
Yok canım.
Acımam ki.
A V M vardı adam. Ulan bunlar drop'u nereden almış?
Beyler iki yüzü. Heh.
Çok yakınına girme de.
Allah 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 Allah.
Durdular onlar.
Tepeye çık.
Üç kişiler abi, biri de burada.
Enemies ahead!
Biliyorum
Kasıyor he.
Dört kişiler, dört kişiler.
dağıldılar ya.
Bak A V M yedi bayılmadı.
Oha, Red Zone bir git ya.
Beyler şu yani Gökhan, Onur o tarafı dolanabilir bunlar. Yok ya. Abi bir baygın aldık mı bunları rushlayacağız.
Heh.
Baygın.
Açığız ama.
İki baygın. Var.
Sabah sabah bas bas.
Bas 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 bas.
Bo botu bırakın. O bot burada. Vurun abi şurada Gökhan.
Helal.
Kim baygın?
Arka geldi.
Yok gelen yok, bot ya.
Değil mi? Ha o bot.
Bot aldınız mı?
Ulan no scope'la aldım abi.
Can, canıma bakar mısın? Kasıyor, kasıyor. Evet evet evet.
Alanda değilsiniz bu arada.
Ses verme bence, duralım.
Bak fight'a girdiler orada.
Abi orada fight, buraya sıkıyor adam ya. Abi düşme. Onur abi baygınım.
Geldim.
<laughs> Gökhan abi nereye çıkmış?
Of of yediler birbirlerini, yediler.
Aynen aynen.
Ya demin de orada fight var, buraya sıkıyor. Onur.
Aa Özkan bayıldı lan.
Geri gel. Gökhan, Miramar'da kaya arkalarını kullanmayın abi. Adam direkt size fokuslanabiliyor.
Canım bas.
Tepeleri kullanın.
Bura dolu.
Adam var burada, dur.
Adam var, adam var, adam var.
Lan. Bu A Y T'ler de şey ya. İlk beşteydi uçakta.
Ne oluyor lan?
Bomba yok mu ya? Eve bir tane bomba at.
A Y T Vuzi var mı? Vuzi. A Mehdi.
Nereden sıkıyor bunlar?
Heh.
Abi eve girmediğiniz sürece öleceğiz.
A Y T Vuzi var mıydı?
Adam var burada.
Ne, ne var dedi?
Vuzi Vuzi.
Yok. Görmedim yani.
Abi bir dur. Oğlum sen beni nereden vuruyorsun sol taraf ya?
Headshot attım ona. Ulan başkası da bana vurdu.
O soldaki yok böyle bir şey. Allah kahretsin. Alan geliyor. Beni tutabilecek mi? Yoksa giremem.
Geldim geldim geldim.
Bu ne oldu? Evin içinde ikinci kişi gelmedi ya.
Yok gelmedi. Onur bekle.
Helal. Helal lan.
Bir geldi benim.
Can bırakmadı.
Onlar iki kişi kaldı.
Ee, biz bu alana nasıl uçacağız?
Tamam, ben niye güvendim ona?
Bir abi tepenin arkasında.
Ya en sağda niye beklersin ya? Şerefsiz.
<laughs>
Furkan senin için yapacak bir şey yok.
Ben burada bir kişiyi bitirdim.
Abi ben hala adamı hala göremiyorum ha.
Ya Onur abi koşuyor. Koşuyor diye kesiyordum da.
Abi alan abi. Abi tepenin arkasında. Ben onu orada gördüm.
Gittin kanka.
Aha.
Kulüp, kulüp arkası.
Şanssızlık ya.
Yok.
Resmen şanssızlık.
Abi sürekli alan attı ya.
Ha, evin içinde abi.
Gördüm gördüm.
Abi molotof varsa içeriye bir sallasam var ya efsane olur.
Süpersin abi.
Oradaydı o diğeri de.
Tüh.
Tüh be.
Piç ya.
Bir head gitti ama enerjim yoktu.
Ankara P U B G. Kıyafetleri gördünüz mü? Eksi altı nedir ya?
Onur abi nasıl şey oldu lan? M V P.
Niye?
Oğlum adamın at. Aa, oğlum on iki nedir lan? Sen o kadar on iki ne adam?
Üç kere kurtarmış. Aynı zaten de ona vermiş doksan dokuz dokuz.
Hmm.
Daha çok adam kurtardığım için.